Aziz milletim, değerli kardeşlerim, bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde, yani üç gün önce kabine toplantısı çıkışı Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından bir dizi normalleşme tedbiri açıklandı. Hafızamızı tazeleyelim. Aslında üçüncü defadır normalleşme kararları açıklanıyor. Geçen sene bir Haziran'da pandemiyle ilgili yasak ve uygulamalarda büyük bir gevşeme süreci başlatılmış. Tüm yaz ayları boyunca biraz da sahte bir iyimserlikle yeni bir normal dönemi yaşanmıştı. Ancak aşı kıtlığı ve varyant virüsler nedeniyle sonbahardan itibaren vaka ve vefat sayıları yeniden patlamıştı. bir Mart iki bin yirmi birde yeniden bir normalleşme dönemine girdik. İkinci normalleşme kararlarının açıklandığı gün yüz otuz bin teste karşılık altmış dokuz vefat, dokuz bin sekiz yüz doksan bir vaka ve bin iki yüz on beş ağır hastamız vardı. İkinci normalleşme kararları açıklandığında başta Sağlık Bakanlığı olmak üzere bu işten sorumlu olan herkesi ikaz ettik. Çünkü pek çok bilim insanı bahar aylarında ciddi bir yeni dalga bekliyordu. Aşı tedarikindeki sıkıntı sadece Çin aşısına güvenip başka hiçbir kaynağa başvurmayan öngörüsüz ve keyfi sağlık politikası bizi aşısız bırakmıştı. Mart başı itibariyle kış aylarına göre daha düşük seyrediyordu hastalığın yayılma hızı. Ama sadece altı milyon insanın aşılandığı ve yapılan test sayısının yüz otuz bine kadar geriletildiği bir ülkede açılma için çok erkendi. Uyardık. Dinleyen olmadı. Hükümetin neden erken normalleşme gibi bir çılgınlığa yöneldiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Salgın döneminde vatandaşın yanında olamadı siyasi iktidar. İnsanları açlık ve sefaletle baş başa bıraktı. Esnaf kardeşlerimizin içten bir şekilde dile getirdiği gibi otuz yıl devlete vergi veren esnaf devletten üç ay doğrudan destek göremedi. Hep kredi, hep kredi. İnsanlar soluk alamaz hale geldi. bir Mart'taki erken normalleşmenin nedeni sağlıktaki umut verici tablo değil, ekonomik krizdi değerli kardeşlerim. Aldıkları kararların ne kadar isabetsiz olduğunu insan Nisan ve Mayıs aylarında hep beraber milletçe öğrendik, gördük. Vaka sayısının altmış bin, vefat sayısının beş yüzü bulduğu bir ülke haline geldik sonunda.
Beceriksizce alınan kararlar birer ikişer kaldırıldı. Türkiye Mayıs ayında bayramı da içine alan bir tam kapanma dönemine girdi. Tabii hükümetin tam kapanma dediği şeyin tam kapanmayla uzaktan yakından ilgisi olmadığını hepimiz biliyoruz. on altı milyon insanın çalıştığı, sokağa çıkma yasağı günlerinde bile trafiğin sıkıştığı bir ortamda tam kapanmadan değil ancak onun soluk bir kopyasından bahsedilebilir. Yetersiz çala kalem ve bilimsellikten uzak da olsa alınan tedbirler kısmen sonuç verdi. Üçüncü normalleşme paketinin açıklandığı bir Haziran itibariyle altı bin dört yüz doksan üç vaka ve ne yazık ki yüz yirmi iki vefatımız var. Ağır hasta sayımız ise bin üç yüzün üzerinde. Sayılar azaldı ama Nisan ve Mayıs aylarını aşısız geçirdiğimiz için toparlanma istenilen seviyede değil. Aziz milletim, değerli kardeşlerim, geldiğimiz yer bakımından üçünü, üçünü normalleşme kararlarının içeriğini, yaz aylarında bizi bekleyen olası gelişmeleri, doğru yaptığımız şeyleri ve bizi bekleyen yeni tehlikeleri açık yüreklilikle konuşmak, görüş, öneri ve düşüncelerimi dile getirmek isterim. Önce isterseniz eğitimle başlayalım. Dün iki karar açıklandı. Cumhurbaşkanı on üç Eylül iki bin yirmi birde tüm üniversitelerde yüz yüze bir şekilde eğitim öğretimin başlayacağını duyurdu. Gece bitmeden ikinci açıklama Milli Eğitim Bakanlığı'ndan geldi. Bakanlık haftada iki gün için okulları açma kararını açıkladı. Ayrıca yaz aylarında telafi eğitim kapsamında okullar yine açık olacak. Bu kararları dinleyince içim burktu. Öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz ve akademisyenlerimiz adına üzgünüm. Pandemi döneminde eğitim uygulamaları en az sağlık kadar eleştiri topladı. Adeta Eğitim Bakanı, Sağlık Bakanı'yla başlarında bulundukları bakanlıkları yanlış yönetme noktasında yarıştı. Geldiğimiz yer tam bir felaket. Üniversite çağındaki gençlerimizle birlikte on sekiz milyon öğrenci son bir buçuk yıldır doğru dürüst bir eğitim alamıyor. Aslında en baştan itibaren her yeri kapatıp okulları açık tutmalıydık. Ama bu basireti gösteremedi bir türlü Milli Eğitim Bakanlığı. Avrupa'da ilkokulların en uzun süre kapalı tutulduğu ülke Türkiye. Uzaktan eğitim başarısızlıkla sonuçlandı. dört milyondan fazla öğrenci uzaktan eğitimden yararlanamadı. Bu kitleye internet ve bilgisayar dağıtılamadı. Siyasi iktidar bu bağlamda Cumhurbaşkanı'nın iki milyon tablet dağıttık açıklaması gerçeği yansıtmadı, yansıtmıyor. Cumhurbaşkanımıza doğru bilgiler verilmiyor. Öğrencilere ulaştırılan tablet sayısı beş yüz bin bile değil. Sanki bu sorunlar yetmiyormuş gibi sınav konusunda ısrarcı oldu Sayın Milli Eğitim Bakanı.
Pandeminin insanları yatağa ve ölüme sürüklediği Nisan-Mayıs aylarında hiçbir öğrenci ve öğretmenlerin çoğu aşılanmamışken okullarda yüz binlerce insan toplandı. Okullar bulaş merkezlerine dönüştü. Ortaya çıkan tablonun vehameti karşısında ikinci sınavlar yapılamadı. Tabii ne gerek vardı bu dayatmaya? Çocuklarımızı ve ailelerini sağlık mı eğitim mi ikileminde bırakmaya ne gerek vardı? Bir yöneticinin basireti bağlandığında verdiği karar sadece kendine değil, tüm topluma oluyor. İçler acısı, milli eğitim sistemimiz bu gerçeğin apacık kanıtı niteliğinde. Gelelim kararlara. Tabii on üç Eylül'e epey zaman var. Umarım bu sefer dedikleri çıkar, tüm toplum aşılanır. Ama o tarihe kadar aşılanma yaygınlaştırılmadan üniversiteler yüz yüze eğitim için açılırsa, salgının başından beri alınan en kötü karar hayata geçmiş olacak. Bu şekilde milyonlarca üniversite öğrencisi şehir değiştirerek virüsü tüm Türkiye'ye yayabilir. Yurtlar ve dersliklerin durumunu düşünemiyorum bile. Üniversiteler açılsın tabii ki. Uzaktan eğitimle olmuyor ama önce aşı sonra açılma. Okullara gelince Cumhurbaşkanı açıklama yapınca Milli Eğitim Bakanı da apar topar okulların haftada iki gün açılacağını duyurdu. Hangi iki gün belli değil. Servis var mı? Aile çocuğu okula bırakabilecek mi? Kim alacak? Kantinler açık mı? Ne yiyecekler? Uzun süre okula gidememiş çocuklar birden başlayan eğitime hazır mı? Hiçbir plan yok. Tam bir saldım çayıra, Mevlam kayıra düzeni. Aziz milletim, değerli kardeşlerim, üçüncü normalleşme adımları sokağa çıkma yasağı ile yeme içme mekanlarına da bir gevşeme getiriyor. Sokağa çıkma kısıtlaması artık yirmi bir değil yirmi ikide başlayacak. Cumartesi günü için sokağa çıkma yasağı olmayacak. Yeme içme yerlerinde ise akşam dokuza kadar masaya servis mümkün. Bu düzenlemeleri önemsiyorum. Sosyal ve ekonomik hayatın bir ölçüde canlanması toplumun dayanma gücünü ve moralini yükseltecektir. Aslında olması gereken kapalı olan tüm iş yerlerine ciro desteğiyle ancak sosyal devlet gibi davranmadı bizim devletimiz. Önce ihtiyaç sahibi her aileye bin T L verileceği söylendi. Ardından yedi yüz elli T L ve beş yüz T L kira desteği açıklandı. Esnaf için. Bu tedbirler de işe yaramayınca üç bin T L ve beş bin T L'lik hibeler devreye sokuldu. Ancak sadece on açıklanan yardım paketi değil, aslında en başta açıklanan bin T L bile tam olarak dağıtılamadı. Milyonlarca başvuru sonuçsuz kaldı. İnsanlar her gün E-Devlet'e bakıyor, durumunda değişiklik olmuş mu diye. Ama ne reddediyor ne de kabul ediyor hükümet. Bu durum devlet ciddiyetinin ne ölçüde zayıfladığını göstermekte. Açıkladığı yardım programını bile sonuçlandıramıyor siyasi iktidar. Bu da devlete olan güveni zayıflatıyor. Değerli kardeşlerim, bu süreçte hep beraber şunu gördük. Bize iktidardan fayda yok. Kepçeyle alıyor ama kaşıkla bile vermiyorlar. Bu şartlar altında sosyal bir facia kaçınılmaz. Bu nedenle esnafa iş yapacağı ortamı sağlamak lazım. Ayrıca salgının tek sorumlusunun yeme içme yerleri gibi düşünülmesi de hatalı bir yaklaşım. Ancak yapılan düzenlemelerde ne yazık ki keyfilik var. Bir kere saatlerin neye göre seçildiğini bile anlayamıyoruz. İş yerlerinin kapanma saati sekiz yerine dokuza veya dokuz yerine ona çekildiğinde bulaş hızı azalıyor mu? Bir diğer sorun kahvehaneler. Biliyorsunuz oyun yasak. Neden oyun yasak? Kahvehanede oturunca virüs bulaşmıyor da kağıt oynayınca mı bulaşıyor? Oyun yasağının hiçbir bilimsel dayanağı yok. En az bir milyon insan ekmek yiyor kahvehane ve kıraathanelerden. Bir inat uğruna bu insanları açlığa mahkum ediyor siyasi iktidar. Ayıptır, yazıktır. Bir diğer sorun eğlence mekanları ve müzisyenlerin durumu. Bu kademeli normalleşme takviminde de müzik emekçileri için adım atılmadı. Üstelik bu kesim on dört aydır neredeyse hiç yardım alamıyor. Sanatçı, müzisyen, eğlence sektörü emekçisi, bu kişilerin ailelerinin bir turist kadar değeri yok. Turistlerin ayağı taşa değmesin diye tatil beldelerinin düzenini tepeden tırnağa onlara göre düzenleyen siyasi iktidar, sıra eğlence sektörüne gelince körler sağırları oynuyor. Bu yasak keyfidir arkadaşlar. Hatta belli bir yaşam tarzını dayatması bakımından siyasidir, ideolojik olarak da değerlendirilebilir. Başkasının hakkı ve hukukuna saygı duyduğu müddetçe her yaşam biçimine saygı duymalıyız. Eğlence sektörünün yokmuş gibi kabul edilip ihmal edilmesinde de benzeri bir zihniyet devrede. Sanatçılar ve müzisyenler için doğru dürüst bir destek yok. Çalıştıkları mekanlar da kapalı. Ne yapacak bu insanlar? Son bir yılda yüzden fazla müzisyen intihar etti. Bu sayıya yenileri eklenmesin. Kapsamlı bir destekleme programı açıklanmayacaksa mutlaka sanatı ve müzisyenlere uygulanan yasağın kaldırılması lazım. Bu keyfi yasaklar karşısında siyasi iktidarı bilime ve vicdana davet ediyorum.
Aziz milletim, son olarak aşı meselesine değinmek gerek. Çünkü asıl kurtuluşumuz orada. Salgınla mücadele sürecinde Sağlık Bakanlığı'nın en başarısız olduğu alan şüphesiz ki aşılama. Bugün itibariyle yapılan aşı sayısı on üç milyon. Bu sayının sadece beş milyonu iki doz aşıyı tamamladı. Oysa nüfusumuz seksen beş milyon. Toplumsal bağışıklık için en az altmış milyon insanın iki doz aşılanması gerekir. Bu da yüz yirmi milyon aşılama anlamına geliyor. Rakamlar ortada. Aşılamamız gereken sayının yüzde on beş seviyesinde seyrediyoruz. Ayrıca son altı aydır aşı yapılıyor. Ortalama günde iki yüz bin aşı yapılmış. Türkiye'de aşılama bu hızla devam ederse toplumsal bağışıklık ancak bir buçuk yıl sonra tesis edilmiş olacak. Bu çok uzun bir süre. O kadar beklenirse yeni varyantlar salgını canlı tutabilir. Ayrıca ekonomik ve sosyal yapımız salgın tedbirlerini bir buçuk yıl daha uzatmaya dayanmayacaktır. Bu nedenle acilen ve hızlı aşılama şart. Son zamanlarda iyi haberler alıyoruz. Sağlık Bakanlığı nihayet hata yaptığını kabul etti. Çin aşısı dışındaki alternatiflerle güçlü anlaşmalar sağlandı. Özellikle BioNTech'le yapılan anlaşma umut verici. Bu sayede elli yaş üzeri için aşılama başlatılabildi. Umarım bu işi de eline yüzüne bulaştırmaz bakanlığımız. Bu işin şakası yok. Ne kadar çok aşı, o kadar çok umut. İsrail, İngiltere ve Amerika neredeyse aşılamayı bitirdi. Maske dahil pek çok tedbir kaldırıldı. Normale döndü bu ülkelerin halkları. Peki ya biz? Bekleyip göreceğiz. Umutluyuz. Aynı zamanda temkinliyiz tabii ki. Aziz milletim, değerli kardeşlerim. Umarım bir Haziran'da açıklanan normalleşme adımı kalıcı olur. Daha önce iki defa yaşadığımız üzere tekrar başladığımız yere dönmeyiz. Yine konuşmamızın sonuna geldik. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun, sağlık içinde kalın. Hayırlı akşamlar.